Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir çorba tarifim var. Malzemelerimiz bir orta boy soğan, bir bağ ıspanağın saplarını kullanacağız. Sap ve yaprak kısımlarını ayırdım. Sadece saplarını kullanacağız. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 2 kaşık un, 1 yumurta. Önce soğanımızı küçük küçük doğrayarak başlayalım. Soğanlarımızı küçük küçük doğradım. Tencereme 3 kaşık sıvı yağ koydum. Şimdi soğanlarımızı kavuracağım. Soğanlarımız kavruluyor. Biz şimdi ıspanak saplarımızı küçük küçük dilimleyelim. Ben bu çorbayı ilk yaptığımda biraz çekinerek yapmıştım. Çocuklarım çok sevmeyebilir diye. Ama şimdi onlar çok seviyorlar. O yüzden her zaman yapıyorum. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi ıspanak saplarımızı da koyalım içine. İkisi bir miktar daha kavrulsun. Videonun başında söylemeyi unutmuşum. 3 diş sarımsağımız vardı. Onu da dilimledim. İçine koydum. Kavrulsun hepsi. Kavrulma işlemi devam ederken biz terbiyesini yapalım. Bir yumurta, bir su bardağı yoğurdumuz vardı. Bunu da koyalım. Ve 2 yemek kaşığı un. Bunları güzelce karıştıralım. Terbiyemizi karıştırdım ben. Gördüğünüz gibi. Şimdi ıspanak, soğan ve sarımsak güzelce kavruldu. Su koyuyorum üstüne. Su yaklaşık 4-5 su bardağı kadar koydum. Suyumuz ılıktı. Birazcık ısınınca, biraz daha ısınınca terbiyesiyle birleştireceğim. Çorbamız suyu bayağı ısındı, çorbanın suyu. Ben içinden birkaç kaşık alıp terbiyesinin içine koyuyorum. Bir anda içine dökünce terbiyesi kesilmesin diye. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş karıştıra karıştıra çorbamızın içine dökelim.
Çorbamızın kesilmemesi için sürekli karıştıralım çorbamızı kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da kesinlikle ağzını kapatmayalım tenceremizin. Çünkü o zaman kesilme ihtimali yüksek. Yoğurtlu çorbalarda tenceremizin ağzını kapatmıyoruz. Çorbamıza kaynamadan tuz da atmayalım. Tuz da kesilmesini sağlar. O yüzden kaynadıktan sonra atacağız. Çorbamız pişti. Gördüğünüz gibi kesinlikle kesilme olmadı. Sürekli karıştırırsanız hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Çorbamızın üzerine kırmızı biberli tereyağlı sos yapacağım. Bu isteğe bağlı. İsterseniz yaparsınız. Ben yapmayı düşünüyorum. 2 kaşık tereyağı koydum ocağa. Eriyor şu an. Üstüne kırmızı biber atacağım. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biber koydum. Söylediğim gibi isteğe bağlı. İsterseniz koyarsınız. İsterseniz rengi çok güzel çorbanın sade de içebilirsiniz. Çorbamızın yağını da dökelim. Afiyet olsun.